Şimdi 99'a kadar sayıp 100. sayışımda kaleye vuracağım. 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 90, 90, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Olmadı arkadaşlar. Bir dahaki sefere tekrarlayacağız ve güzel bir vuruş deneyip kaleyi tutturacağız. Evet arkadaşlar, birinci denememiz olmamıştı. Şimdi ikinci denememize geçiyoruz.
70, 71, 72, 73, 80.
80, 81, 85, 86, 87, 88, 90, 92, 93, 94, 95, 96, 95, 98, 99.
Çok güzel. Tamam, bir şey olmaz.
Olmuyor arkadaşlar. Bunu yapamıyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.